Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlarım. 2026 yılının ilk günündeyiz. Bu yıl inşallah hepimize sağlık, mutluluk, huzur, bereket getirir. Sevdiklerimizle beraber kaybımız olmadan ülkemizin dirliği, birliği devam ederek, ekonomik refah artarak güzel bir yıl yaşarız. Aynı şekilde dünyada savaşlar biter. Zalimler mazlumlara eziyet etmez. Birlik beraberlik içinde insan olmanın gereği olarak güzel bir dünya üzerinde, huzurlu bir üzerinde yaşarız diyerek bugün bir video çekmeyi düşündüm. Size borsa ile ilgili niye borsada yatırım yapmalıyız? Borsa hangi mecralarda mantıklıdır veya korkulacak bir platform mudur? Hiç bilgisi olmayan birisi için borsa kumar mıdır? Bu konularda acizane bazı bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Her videonun başında söylediğim gibi bu bilgiler tamamen benim şahsi görüşlerim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi, herhangi bir konuda yatırım danışmanlığı hizmeti asla değil. Ben kendi fikirlerimi sizle paylaşarak küçücük de olsa katkıda bulunmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz parayla ilgili yatırım yapabileceğimiz birkaç mecra var. Bir tanesi bankalar ve faiz. Burada hassasiyeti olanlar mutlaka var. Faize karşı uzak duranlar, faize yatırım yapmak istemeyenler, ama bu bir realite tabii. Enstrüman olarak faiz diye bir enstrüman var. Bir başka güvenli liman döviz. Ki ben döviz alıp satmıyorum. Başkasının parasına yatırım yapmayı hiç mantıklı bulmuyorum. Ama bunu yapan arkadaşları da saygıyla karşılıyorum. Paranın değerinin kaybolmaması için bu yatırım yapıyorlar. Aynı şekilde bir başka enstrüman altın. Altın son yıllarda çok müthiş atak yaptı. Yani şu bir yılda altının geldiği seviye tahmin edilebilir bir nokta değil. Ama hep böyle gidecek diye bir şey de yok tabii. Altını ayrıca bir inceleriz. Onun grafiğine bakarız. Son bir platform da borsa. Borsa şirketlerin hisselerinin alınıp satıldığı, lot bazında işlem yapıldığı bir mecra, bir platform. Devletlerin garantileri altında. Bizim BIST İstanbul borsamızda SPK Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetimi altında. Tabii burada bu borsanın bileşenlerinden bir tanesini şirketler oluşturuyor. Bir tanesini yatırımcılar oluşturuyor. Bir tanesini de aracı kurumlar oluşturuyor. Yatırımcıyla Senetleri, şirketleri buluşturan aracı kurumlar. Şimdi borsada yatırım yaparken mantığımız veya benim mantığım şu. Diyelim ki herhangi bir firmanın, büyük bir firmanın, özelde de isim vermenin bir mahsur olduğunu düşünmüyorum. Örneğin Jansa, örneğin QA Granit, Bian Seramik ya da Koç Holding, Türk Hava Yolları hiç önemli değil. Türkiye'nin marka şirketleri olan şirketlere biz sabit gelirliler, ücretle çalışanlar, maaşlı olanlar gitsek desek ki ya arkadaş cebimizde 50 bin lira para var. Gel senin şirketine bizi ortak et. Ya bize gülerler ya da teknik olarak böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylerler. Velhasıl o karlı yatırım şirketlerine ortak olma şansımız bulunmaz. Ama bu şirketlerin borsadaki hisselerinden satın alarak bir bakıma onların ortakları olmuş oluruz. Yani onların çok cüzi de olsa sermayemiz kadar halka açık kısmının ortaklarından birisi de biz oluruz. Şimdi bunun yanında bizim paramızın bankada, altında, bir başka yerde pasif olarak beklemesi üretime doğrudan bir kaynak aktarımı değildir. Yani bizim paramız istihdama, üretime direkt gitmez. Ama bunun yanında şu da var tabii. Borsadaki şirketler ekonomik olarak zorlandıkları zaman finansman giderlerini karşılamak ve çarkı döndürmek için bankalardan kredi alırlar. Şimdi borsadaki şirketlere biz yatırım yaparsak finansman konusunda şirket faize başvurmadan, bankayla çalışmadan kaynak ihtiyacını gidermiş olur. Bizler de elimizdeki parayı ölü bir yatırıma yapmak yerine kar yapan, büyüyen bir şirkete ortak olarak değerlendirmiş oluruz. Tabii buradaki püf noktalardan bir tanesi şu. Hangi şirketlere ortak olacağız? Hangi şirketler karlı, bizim için yatırım yapılabilir şirketler? Aslına bakarsanız bunun cevabını güncel hayattan vermek lazım. Mesela hepimiz çarşıya çıktığımızda bir ayakkabı alacaksak, bir mont alacaksak ya da eve bir beyaz eşya alacaksak günlerce bunun araştırmasını yapıyoruz değil mi? Yani hele şu çağımızda artık internet üzerinden sanal alışveriş mağazaları da olduğu için giriyoruz, kalitesine bakıyoruz, yorumlara bakıyoruz, işte şirketin, markanın güvenilirliğine bakıyoruz, fiyatına bakıyoruz gibi gibi gibi. Ama nedense Türkiye'de borsa konusunda öyle bir anlayış oluşmuş ki araştırmak yerine, kendimiz bazı doneleri elde etmek yerine ya kulaktan dolma ya halk arasında söylenen ya da kendilerine otorite diyen kişilerin tavsiyeleriyle hisse alıp satmak, uçacak kaçacak denilen bir hisseye girmek bize daha kolay geliyor. Başlangıçta borsaya yatırım yapacaksak bu yanlıştan bir kere vazgeçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Borsa paramızın, çok zor kazandığımız, kıymetli olan paramızın değerlendirilirken çok dikkat edilecek, araştırılacak, yatırılırken hangi şirkete yatırılacağı dikkatle seçilecek olan bir platform. Şimdi bununla ilgili ben size daha sonra bir video çekmeyi düşünüyorum. KAP, Kamu Aydınlatma Platformu, ki devletimiz borsa yatırımcısı veya finansal okuryazarlığa insanların ulaşması için sistemsel anlamda birçok faaliyeti yerine getirmiş, kurumları kurmuş, denetleme kurumlarını, bilgilendirme kurumlarını kurmuş. Bize düşen sadece biraz günlük hayatımızdan zaman ayırmak, biraz efor harcamak ve ondan sonra da yatırımımızı doğru yerlere yapmak. Mesela borsaya ilk başlıyorsanız, yatırımcıysanız bence bir KAP üzerinden şirketleri tanıma, sektörleri tanıma, KAP'la ilgili biraz sonra çekeceğim videoda bunları detaylı anlatacağım. Bu siteyi inceleyerek Türkiye'deki borsada işlem gören bütün şirketler hakkında az çok bilgi sahibi olmanızı öneriyorum. Daha sonra bir aracı kurma ihtiyacınız olacak. Bankalar genellikle komisyonu çok yüksek oranda tutuyorlar. İşte 10 binde 20'ler, 10 binde 15'ler, her ne kadar rakam cüzi görünse de günlük eğer alsat yapıyorsanız bu rakamlar bayağı can yakan noktaya gelebiliyor ödediğiniz komisyonlar. Onun için aracı kurumlar var. İşte isim vermek gene reklam anlamında değil kesinlikle. İşte Thrive var, Buz var, Info var, Osmanlı Yatırım var. Daha bunun gibi sayabileceğimiz bir sürü aracı kurum var. Burada önemli olan bu aracı kurumların SPK garantisinde, denetiminde olması. Yani Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre denetlenebilir. Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetim ve onayına bağlı olarak kurulmuş olması gerekir. Çünkü bunların herhangi bir finansal zorluğunda sizin hesaplarınız devletin garantisi altına alınmış oluyor bu durumda. Bunun dışında TradingView dediğimiz, yani benim kullandığım bu, tabii Matris var. Matrix, daha sonra başka yazılımlar da var kullanabileceğiniz. Bu yazılımı edinmeniz ve grafik okumayı, en azından temel değerleri öğrenmeye çalışmanız sizin açınızdan iyi olacaktır. Tabii sadece teknikle olayı çözmek mümkün değil. Teknik geçmişe bakarak sadece geleceği öngörmeyi amaçlıyor ama bazı tahtalar var ki tahtacı dediğimiz hissenin büyük çoğunluğuna sahip ve tahtanın, yani kağıdın, yani hissenin nereye nasıl hareket edeceğini planlayan kişinin veya kurumun hareketini anlamamız çok mümkün olmayabilir. Sığ kağıtlar vardır. Derinliği az olan, lotu piyasada düşük olan. Bu durumda temel analize de girmemiz gerekebilir. Temel analizdeki kastımız da o şirketin finansal tabloları ki kapta bunu göreceğiz. Bu şirketin karlılığı, faaliyet raporları varsa neleri yapmayı düşündüğü, hedefleri neler ya da geçmiş yıllardaki açıklamış olduğu bilançolarda kar mı yapmış, zarar mı yapmış gibi bize fikir verebilecek birçok doneye buradan ulaşmamız mümkün. Tabii 2026 ile ilgili herhangi bir veriye ulaşamıyoruz. Mesela 2025'in en son 9 aylık bilançosu açıklanmıştı. Ben örnek olsun diye Koç Holding'i aldım. İşte burada zip olarak verilmiş. Bunu detaylı olarak bakabiliriz. Daha sonra zaten kapı incelerken bunu da göstereceğim. Yani öncelikle yatırım yapacağımız firma konusunda ciddi bir çalışma yapmamız lazım. Firmaları belirledikten sonra paranızın risk yönetimi de önemli. Yani örnek veriyorum, 100 bin liralık bir sermayeniz var. Borsaya 100 bin liralık yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Şimdi borsanın altın kuralları, hisse alım satımının altın kuralları. Bir, temel analizine baktınız, hisseyi beğendiniz. Daha sonra teknik analizine baktınız. İşte günlük grafikler olabilir. Haftalık, aylık grafikler olabilir. Bunlar hissenin genel durumu hakkında bize bilgi veren doneler olacak. Hissenin alım yerlerini tespit edip girmeyi düşünüyorsunuz. Burada altın kural şu arkadaşlar. Kademeli alım, kademeli satım ve portföyünüzü mutlaka çeşitlendirmek. Yani buradaki kastımız ne? 100 bin liranızın hepsiyle tek bir kağıda asla giriş yapılmaması gerekir. Sektörler arasında dağılım yapmanız gerekir. Ki bu sektörleri daha sonra detaylı inceleriz. Mesela ulaşım sektörü, eğitim sektörü, taş, maden sektörü, sigorta sektörü gibi birçok sektör var. Bu sektörler arasında eğer paranızı dengeli dağıtmazsanız, farklı hisseler seçmezseniz aynı hisseden yapacağınız yatırımda zarar görme ihtimaliniz kar görme ihtimaliniz kadar olacaktır. Ki borsada bizim temel amacımız paramızı arttıralım ama birinci amacımız kaybetmeyelim, eksiye gitmeyelim. Önce paramızı, portföyümüzü muhafaza edelim. Yani kazanmak elbette istediğimiz bir şey. Bu mecranın temel amacı, burada işlem yapmamızın amacı bu ama elimizdeki paradan olmayalım. Çünkü kıt kanat kazanıyoruz, zor kazanıyoruz.
Şimdi diyelim ki hisseye karar verdiniz. Bunu şu anda XU üzerinde ben kısaca göstereyim. Mesela endeks ya da bir hisse. Biraz önce Koç Holding demiştik. Bu hisse tamamen tesadüf seçeceğimiz bir hisse olsun. Ki BIST 30 hisselerinden olduğu için biraz daha fikir verebilir bize. Bakın şimdi hisseler daha önce yayınlarda söylemiştim. Asansör mantığıyla arkadaşlar bir yükselir, bir düşer. Arz talep dengesiyle fiyatları yükselir, yükselir. Belli bir yerden sonra kar satışları gelir. Sonra tekrar aşağıdan belli bir yerden sonra alıcılar ikna olur. Evet artık bu hisse ucuz derler. Buradan tekrar alma yoluna giderler. Şimdi eğer böyle bir hisse alacaksanız bir kere grafiğine bakıp zirvede bir hisse almamanız lazım. Yani hisselerin alım yerleri bizim destek dediğimiz dibe yakın yerleridir. Buralardan alabilirseniz riskiniz yani zarar görme ihtimaliniz azalır. Diyelim ki alım yapacaksınız. Örnek veriyorum. Şu bölgeyi dip olarak gördünüz. Şu bölge. Ki bu 200'lük üstsel ortalamanın kesişim yeri. Burada ciddi bir direnç oluşmuş ve baktınız ki biraz teknik bilginiz var. Artık Koç Holding buradan yukarı bir hareket yapacak. Şu bölgede eğer hisse aldıysanız bir kere hissenizi 5 portföyünüzü 5 parçaya böldüğünüz gibi 100 bin liranızı 20 bin lira 20 bin lira şeklinde böldüğünüz gibi Koç Holding'e de 20 bin liranın tamamıyla bir defada girmememiz lazım. Diyelim ki 3'e veya 4'e böleceğiz. Şu bölgede alım yaptınız. Kaç paralık aldınız? 7 bin liralık. Hisse eğer daha aşağıya inerse, bakın inmiş. Yani borsada dibin dibi yoktur. Yükseğe de çıkar, dibe de inebilir. Destek bölgelerinden bir daha alım yapmak ve ortalamamızı düşürmek için mutlaka o akçemiz elimizde kalmalı. Yani bir hisseye ayırdığımız portföyümüzü 3 veya 4 kademeli alıma ayarlamalıyız. Ha hepsiyle almayabiliriz. Önemli değil. Kardan oluruz. Ama hepsiyle aldığımızda daha büyük zararlarımızın önüne geçmiş oluruz. Bunu yaptık. Kademeli alımlarımızı yaptık. Daha sonra da yükseliş oldu. İlle hepsini beklediğimiz noktada satacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Kademeli satış da güzel bir yöntemdir. Yani örnek veriyorum. Şu bölgede eğer bir kısmını satmış olsak şu bölgede biraz elimizde kalsa bile aşağı doğru düşüşlerde hiç olmazsa buranın karını almış oluruz. Diğer türlü elimizdeki bütün portföy o gördüğümüz artı rakam kar Kara dönüşmeden zararla eksiye inmiş olur. Borsada şu vardır arkadaşlar. Elimizdeki hisseyi zarardaysa satmadığımız müddetçe zararda değilsiniz. Sizin ekranda gördüğünüz rakamlar satmadığınız müddetçe ne kar ne zarar sizin değildir. Ancak sattığınız anda, hisseyi bıraktığınız, çıktığınız anda kar ve zarar gerçeğe dönüşür. Onun için zaten baştan söylediğimiz bir şey var. Borsaya emanet parayla, ödünç parayla girilmez. Beklemeye tahammülümüz olmalı, psikolojimiz sağlam olmalı. O para bizim için çok acil ihtiyaç olan bir para olmamalı. Yani sonuçta borsa eğer düşündüğümüz, anlatmaya çalıştığımız gibi bir mecra olarak görülürse, yani ekonomide üreten, kar yapan şirketlerin nasıl her sene büyüyüp yıllık bir kar marjıyla kendilerini enflasyonun üzerinde büyütmesi gibi bizim de oraya yapacağımız yatırımların hem temettü anlamında bazı hisselerin vereceği temettüyle hem de hissenin değer kazanması, şirketin değerinin artması, öz sermayesinin artması nedeniyle büyüyeceğini düşündüğümüzde borsa çok mantıklı bir yatırım aracıdır. Ha bir de şu var. Kısaca videoyu çok uzatmadan onu da söyleyeyim. Borsada bazı sektörler katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Yani şirketin yaptığı iş itibarıyla, faaliyet sahası itibariyle hassasiyet olan arkadaşlarımızın girmek istemeyeceği, lotunu alıp satmak istemeyeceği hisseler olabilir. Bu konuda da seçici davranmak mümkün. Benim de birkaç tane hiç girmediğim hisse var, hiç yanına yaklaşmadığım hisse var. Yani şöyle bir mantık doğru mu bilmiyorum. Borsa tamamen uzak durulması gereken bir mecradır demek yerine düzgün, ahlaklı, bizim kendi değerlerimize uygun alanda faaliyet üreten şirketlere yatırım yapmak hem kendi açımızdan hem ekonomi, Türkiye ekonomisi açısından da ülkemiz açısından da bence yapılması gereken bir hareket. Bu videoyu bayağı uzattım gibi görünüyor. Hakkınızı helal edin. Daha sonraki videoda da kapı anlatacağım. Kamu aydınlatma platformunu. Zaman zaman sıkılmazsanız böyle bilgilendirmeler yapıp daha sonra hisse taramaları, hisselerin nasıl bulunduğu, ne yapılması gerektiği konusunda bilgi vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.